Evet arkadaşlar merhaba. Bugün mutlak değer sorusu çözeceğiz. Mutlak değerli bir soru karşımızda. Hadi çözelim. Bu tarz mutlak değerli ifadelerde e, mutlak değerin içerisini aynı yapmaya çalışabilirsin. Peki aynı yapıp yapılamayacağını nereden anlarsın? Şuradan anlayabilirsin. Mutlak değerin içerisini sıfır yapan değerler neler? Bak burada birinci mutlak değerli ifadede mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer eksi üçtür. Doğru mu? X yerine eksi üç yazarsan toplamı sıfır elde edilir. Aynı şekilde ikinci mutlak değerli ifadede yine x'in eksi üç olduğu durumda içerisi sıfır eşit olmuş oluyor. Yani mutlak değerin içerisini sıfır yapan değerler aynı. Zaten mutlak değerin içerisini sıfır yapan değerler aynıysa bu iki ifade birbirine benzetilebilir deriz biz. O zaman birbirine benzetmek için şunu yaparsın. Ortak parantez alırsın. Hadi gel birinci olan ifadede üç x artı dokuz ifadesinde üçler ortak, üç parantezini alalım. üç parantezine aldığın zaman x artı üçü yakalarsın. Artı devam ediyorum. İkinci ifadede beşler ortak. beş parantezine aldığında yine x artı üçü yakalarsın. Doğru mu? Bak dikkat et, yaptığın şey tek şey şu. Birinci ifadede üç parantezine aldın. X kaldı, üç kaldı. Çarptığın zaman zaten üç x artı dokuz elde ediyorsun. Görebilirsin. Aynı şekilde aşağıda yine beş parantezine aldın. X artı üç kaldı. Çarptığın zaman yine beş x artı on beş elde ediyorsun. Görebilirsin. Fark ettiyseniz artık x artı üçler ortaktır. Ve buradaki ifade yine toplam şeklinde otuz iki eşitmiş. Yapman gereken tek şey şu içerideki üç ve beşi dışarı çıkartmak. üç mutlak değerin dışına çıkabilir. Dışarı çıkarken tabii ki de pozitif olarak çıkacak. üç olarak çıkacak. Artı bu mutlak değerin içerisindeki beş de, de yine dışarı çıkabilir. Yine pozitif olarak çıktı. İçeride x artı üç kaldı. Buradan işlemin sonucu yine otuz iki eşittir. Fark ettiyseniz içerisi artık aynı oldu. Yani mutlak değerin içerisindeki ifadeleri sen x artı üç, x artı üç olarak eşitlemiş oldun. Bundan sonra şöyle düşünüyorsun. üç tane x artı üç var. beş tane x artı üç var. Toplamda sekiz tane x artı üç var. sekiz tane x artı üç otuz ikiye eşitse bu arkadaşlar sadeleştiğinde mutlak değer içerisindeki x artı üçün sen dörde eşit olduğunu söyleyebilirsin. Yapman gereken tek şey bu saatten sonra şu. Mutlak değerin içerisindeki ifade dışarıya dört olarak çıkmış. İçerisi ya dörde eşittir ya da eksi dörde eşittir. Çünkü içerideki ifade dört de olsa eksi dört de olsa dışarıya artı olarak çıkacağı için dört olarak çıkar. Yani içerideki x artı üç ifadesi ya dörde eşittir ya da içerideki x artı üç ifadesi eksi dörde eşittir. Buradan x ya birdir ya da eksi yedidir diyoruz arkadaşlar.
X'in alacağı değerleri bulduk. Kaç farklı değer varmış? İki tane farklı değer varmış. Bize değerleri nesi sorulmuş? Toplamı sorulmuş. Toplamı da ne eşittir? bir eksi yedi daha eksi altıya eşittir arkadaşlar. İnşallah soruyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Instagram hesabını arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.